Ne yapıyorsun sen? Hı? Aklını mı kaçırdın? İndir o silahı.
Seni uyarmıştım. Bir daha ailemin huzurunu kaçıracak en küçük bir harekette bulunursan senin canını yakarım. Seni kendi ellerimle öldürürüm demiştim.
Ne diyorsun sen ya? Ne yapmışım ben?
Ne yaptığını sen çok iyi biliyorsun. Dün gece çiftliğe gelip Elif'i kaçıran sen değil miydin?
Ne diyorsun sen ya? Anlamıyorum ki.
Belki bu hatırlamana yardımcı olur. Yıllarca rahat vermedin bize. Seni defalarca uyardım. Elif'ten, ailemden uzak dur dedim sana.
Ne yapacaksın Selim? Ha? Öldürecek misin beni?
Beni buna mecbur bıraktın Arzu.
Selim, indir o silahı.
Blöf yaptığını mı düşünüyorsun?
Selim, indir o silahı. Komik olma.
Merhametten başım çok yandı. Ne laftan anlıyorsun, ne sözden Arzu! Akıl hastanesine gittin, akıllanmadan geldin buraya. Sen şeytanın ta kendisisin. Bugün affetsem, yarın bir daha yapacaksın. Sonra bir daha, sonra bir daha! Pes etmek nedir bilmiyorsun sen! Bize kabusu artık yaşatamayacaksın Arzu.
Asıl kabus ne biliyor musun Selim Efendi? Kızın diri diri yanarken elinden hiçbir şey gelmemesi.
Ne saçmalıyorsun sen ya? Tuğçe benim yeğenim de. Ne ima etmeye çalışıyorsun sen? Biz mi öldürdük?
Siz öldürdünüz. Melek öldürdü. Benim kızım cayır cayır yanarken o kendi kızını kurtardı. Çünkü onun ölmesini istiyordu.
Delirmişsin sen.
Benim kızım nasıl diri diri yandıysa Elif de öyle yanacak. Bugün değilse yarın. Elbet Tuğçe'nin intikamını alacağım.